İşte bu Miley, şu kocaman çikolata çeşmesine baksana. Sadece büyük değil, aynı zamanda çok lezzetli. Vay be, bir sürü donat. Mutluluk için başka ne gerekiyor ki? Örneğin patates kızartması. Ben denemedim ama çikolatayla bile lezzetli olacağını düşünüyorum. Ama donatımı ilk ben yiyeceğim. Öncelikle onları çikolataya iyice daldırmam gerekiyor. Sonra ek olarak renkli pasta süsüne batırmam gerekiyor. İşte şimdi tam gereken. Ah, ne kadar lezzetli. Hayal bile edemezsin. Miley, patates kızartması deneme sırası sende. Seve seve. Yemek istiyorum zaten. Bu yüzden uyumayacağım ve hepsini çabucak yiyeceğim. Ne kadar iyi oldu. Gerçek çikolatalı patates. Aa, neden ben bu kalıpı çikolatayla doldurmuyorum? Bende uygun bir kap da var. Hadi deneyelim bu lezzetli yemekleri. Hmm, gerçekten inanılmaz bir şey. Bayıldım. Limon mu? Hayır, olamaz. Ondan nefret ederim. Vay canına. Evet Sophie, kesinlikle şanslısın. Ama ben çeşit çeşit şeker halkaları aldım. Baksana. Bu yüzükleri parmağıma takabilirim ve herkesin önünde gösteriş yapabilirim. Ama hepsi bu kadar değil. Buna ek olarak çikolataya daldırabilirim onları. Sonra ise tadını çıkarabilirim. Bence bu inanılmaz derecede havalı bir şey. Vay canına. Söylediğim gibi çok iyi. Aynen öyle. Sophie, hayal bile etme. Senin limonların seni bekliyor. Ya neden söylüyorsun ki bunu bana? Bunun lezzetli ve tatlı çikolatanın kurtulacağına inanmıyorum. Bu imkansız bir şey. Ama yine de hayal ediyorum. Tamamdır. Tadına bakacağım. Hayır. Düşündüğün gibi oldu. Kabus resmen. Acı ve çok ekşi. Ama hala iki tanesi beni bekliyor. Ay, ne kadar şanssızım.
İğrenç. Ah, Molly çok şanslı şeker yiyor. Sophie ağlamayı kes, sakin ol. Oh tamam. Al bakalım ve ağlama. Ah teşekkürler, çok iyi oldu. Ah hayır. Ya neden ben böyle bir ceza aldım ki? Nasıl bir kaktüsü yiyebilirim ki? Çok dikenli. O parmağımla bile dokunamam. Ama bu kez ben şanslıyım. Önümde iştah açıcı ve sulu bir karpuz var. Çikolata onu kesinlikle daha da iyi hale getirecek. Baksanıza ne kadar iştah açıcı görünüyor çikolata. Ah, tadına bakmak için bekleyemiyorum. Ama çikolata iyice kaplamalı. Bir tanesi hazır. Şimdi ise diğeri. Bana afiyet olsun. Ah evet, bu inanılmaz bir şey. Gerçekten inanılmaz söyledim. Molly sen neden oturuyorsun? Sen de kaktüsünü yemelisin. Ama istemiyorum. Aa, biliyorum, bir fikrim var. Önce iğnelerden kurtulacağım. Ondan sonra tüm ağzımın ağrımasını istemiyorum. Şimdi ise bunu şişin üzerine takacağım ve onu iyice sıvı çikolatanın içinde böyle yıkayacağım. Kim biliyor, belki böyle lezzetli olur. Çok iyi görünüyor aslında. Tamamdır, tadına bakalım. Ah hayır, çok yanılmışım. Bu iğrenç şeyi yemek imkansız resmen. Ve kötü oldum. Miley Shrek'e benziyor. Bu ne şey ya? Dalga mı geçiyorsunuz? Önce kaktüs, şimdi brokoli mi? Ama ben çok mutluyum. Böyle jelibon aldım bir sürü. Sadece şişlere böyle takacağım onları. Ve sonra ise çikolataya daldıracağım. Baksanıza nasıl görünüyor. Çok iştah açıcı. Harika. Ama çikolata az olmamalı. Vay canına. Çikolatadan sonra daha kocaman oldular. Şimdi ise dev gibi. Vay canına. Tamamdır, tadına bakalım.
Çok iyi görünüyor. Of ya, bendeki berbat brokoli gibi değil. Iy, iğrenç kokuyor. Tamamdır. Umarım çikolatayla en azından daha iyi olur. Mutlaka çikolatayla kapılmalı bu brokoli. Bence hazır. Fena değil. Ama aslında brokolini daha da lezzetli yapabiliriz. Onu pasta süsüne daldırırsak. Ve her rengarenk olmalı. Ne kadar güzel görünüyor. Tamamdır, tadına bakalım. Şimdilik fena değil. Ama şimdi hissediyorum kötü olduğumu. Iy. Yine mi? Acı biber mi? Berbat bir şey aldı. Neden? Alınma ama şans benim tarafımda. Bu turda mükemmel dondurma yiyeceğim ve tabii ki çikolatayla kaplı olacak. Aa, bunun ne kadar lezzetli olduğunu şimdiden hayal edebiliyorum. Baksana, ağzım sulandı şimdiden. Gerçek dondurma. Ah evet. Ya Marley, ya bu sadece acı biber. Sadece biber mi? Ya onu kendin yemeye çalışsan o zaman. Baksana ne kadar kırmızı. Evet, kesinlikle inanılmaz derecede acı olacak. Çikolatanın altında bile ürkütücü görünüyor. Tamam. Ben hazırım. Bunu yemeye hazırım. Deniyoruz. Ay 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 ay. Hayır, bu çok acı. Sanırım şimdi ateş olacak. Burayı yakacağım. Aa, hayır, dikkatli ol. Ben buradayım ama. Of ya, senin ateşin yüzünden dondurmam eridi. Ama neyse, yine de onu çikolatayla dolduracağım. Şimdi ise çikolatalı sütlü bir kokteyl olacak. Ah evet, çok lezzetli olmuş. Ah hayır, bu sefer şanssızım. Bu peynirin kokusundan midem bulanıyor. Onu yemek miyim? Ama sonunda ben lezzetli bir şeyin tadını çıkarabileceğim. Bu sefer patlamış mısır aldım. Ama onu anında çikolataya dönüştüreceğim. Bunun için sadece çikolatayla doldurmam gerekiyor. Ve bunu böyle sıradan bir kepçeyle yapacağım.
İşte bu kadar hazır. Bana afiyet olsun. Ne hız ama. Vay canına. Kendimi hamster gibi hissediyorum. Şu anda yanaklarımda inanılmaz miktarda patlamış mısır var. Sophie, senin de kendi yemeğini yemeye başlama zamanı. Tamamdır ama öncelikle böyle kokudan kendimi kurtarmam gerekiyor. Tamamdır, şimdi hiçbir şey hissetmiyorum. Ama umarım bu peynirin kokusunu ve tadını çikolata kurtarabilir. Berbat görünüyor hala. Tamamdır, oldu olmadı. Ah, berbat! İmkansız bir şey. Tamamdır, yeter. Bu kadar artık yapamam. Ay, bu koku da ne böyle? Ay, şimdi kusacağım. Sophie, neden senin peynirin yüzünden başkaları acı çekmeli? Bu haksızlık ama. Ama yine de burnumu patlamış mısırla kapatabilirim. Aa, ben dahiyim. Aynı eğlenceli videoları kesinlikle kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutma. Kanalımızda bir sürü eğlenceli ve lezzetli videolar bulabilirsin. Güle güle.